Merhaba, bu videoda Antik Sümerlerin gizemli dünyasına bir yolculuk yapacağız. Sümer mitolojisi, binlerce yıl öncesine dayanan ve günümüzde bile etkisini sürdüren zengin bir kültürel mirastır. Sümerler, Mezopotamya'da yaşamış ve yazının icadıyla insanlık tarihinde derin izler bırakmış bir uygarlıktır. Onların mitolojisi, çok tanrılı bir inanca dayanır ve tanrılar, insan formunda ve insanüstü güçlere sahip olarak tasvir edilir. on iki. En önemli tanrılar arasında Enlil, hava tanrısı ve tanrıların babası olarak bilinir. Tapınağı Ekur, Nippur kentinde yer alır ve Sümer krallarının hakim oldukları toprakları veren tanrı olarak kabul edilir. on dört. Enki ise bilgelik ve su tanrısıdır, İnsanların ve sihirbazların koruyucusu olarak tanınır. bir. Bu tanrılar, Sümerlerin yaratılış mitosunda da önemli roller oynar. Sümer inanışına göre başlangıçta gök ile yer bir bütündü ve daha sonra tanrılar tarafından ayrılmıştır. Anu, gök, Eril, ki, yer, dişil olarak kişileştirilmiş ve onların birleşmesinden Enlil doğmuştur. Sümerlerin tapınaklarına ziggurat denirdi ve bu yapılar yedi katlı olup toplam üç ana bölümden oluşurdu. İlk katlar erzak deposu, orta katlar okul ve tapınak, son katlar ise rasathane olarak kullanılmıştır. Bayır. Sümer mitolojisi, insanlık tarihinin en eski hikayelerinden bazılarını barındırır ve bu hikayeler bugün bile modern kültür ve dinler üzerinde etkisini sürdürmektedir. Bu antik hikayeler, insan doğasının ve evrenin anlaşılmasına katkıda bulunmuş ve bize geçmişin pencerelerini açmıştır. Umarım bu kısa video, Sümer mitolojisi ve tanrıları hakkında ilginizi çekmiştir. Daha fazla bilgi için kaynaklara göz atabilir ve bu antik hikayelerin derinliklerine dalabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.